Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi e, bu videomuzda Kıbrıs'taki kumarhanelerden bahsedeceğiz. Diyeceksiniz ki ya Jet Ali ne alakası? Şimdi e, biraz önce, yani şöyle işte bir yarım saat, bir saat önce Serdar Ortaç'ın işte yirmi üç yaşındayken e, konser sonrası e, kumarhanelerdeki, büyük ihtimal Kıbrıs'taki kumarhanelerdeki e, kumar oynama alışkanlığına başlamasının hikayesini anladım. Şey dinledim, kendisinden izledim. Ve e, çok ciddi zaman kaybı, para kaybı, e, psikolojik e, baskı e, falan olaylarını biraz anlattı. Bir de e, Kıbrıs'taki bir inşaat e, sağlamlığını, yani e, çok sağlam yaptıklarını Rum kesiminde böyle kısa bir short videosu e, hazırladım. <coughs> Kıbrıs başlığı sayesinde her nedense çok yüksek reyting oldu. Yani ben videoyu yayınladım. Normalde benim o kadar yüksek reytinge sahip bir insan değilim. Short videosunda bile, diğer short videolarında o kadar çok fazla e, reytingim yok ama o videoyu yayınladım. Bir baktım birkaç dakika sonra bin dokuz yüz küsür kişi izlemiş. Yani çok kısa sürede bin dokuz yüz kişi izlemiş videoyu. Abi benim diğer short videolarına bakıyorum, o kadar yüksek reyting yok. Ee, Kıbrıs'ın ve sarkaç bakımıma göre şimdi uzun video yapıyorum o yüzden. Yani short videosu değil, biraz uzun videosu. Kıbrıs e, kelimesi bile çok yüksek reyting alıyor. Nedense. Nedense. Yani Kıbrıs işte kumarhaneleriyle meşhur, başka bir şeyleri de vardır herhalde. Benim bilmediğim meşhurlukları vardır. Ben de dedim ki uzun bir video çekeyim. Kıbrıs'tan bahsedeyim. Kıbrıs'ta aklıma işte Serdar Ortaç'ın o kumarı kötüleyen kötü alışkanlığı geldi. Dedim ki kumarı kötüleyelim. Bu videoda o öyle bir video. Yani şimdi düşünseniz, yani kumarın kazananı yoktur. Çünkü bugün kazansın, yarın kazansın, öbürsü gün kazansın. Bu üç günde kazandığını dördüncü gün hepsini kaybedersin. Dolayısıyla kumarın e, kazananı e, yoktur ve kumarhaneler en çok parayı onlar kazanır. Ve bakıyorum işte e, Kıbrıs'taki kumarhaneler, kumarhanelerin, dilim bile dönmüyor, kumarhanelerin E, ekran resimlerine bak, şey e, Google'dan resimlerine baktım. O kadar lüks, o kadar şatafatlı ki yani insanın baktığın zaman, girdiğin zaman e, kandırabilecek potansiyelde ve e, o lükslük bile insanı cezbediyor. Şimdi öbür taraftan bakıyorsunuz. Yani şimdi bu o kadar o lükse, o şatafata milyarlarca dolar toplamda belki e, Kıbrıs'taki kumarhanelerin normal değeri e, trilyon dolarlarla ifade ediyordur. Trilyon dolarlarla ifade edilir. Yani Kıbrıs'taki e, kumarhanelerin, bilmiyorum Rum kesiminde var mı? Türk kesiminde de var. Rum kesiminde de vardır illa. E, kumarhanelere harcanan para trilyon dolarları geçiyordur diye tahmin ediyorum. Trilyon dolarlar. Trilyon dolar ne demek biliyor musunuz? Binlerce e, bekar insanın evlenmesi, işte binlerce gençlerin okuması, e, on binlerce, e, binlerce insanın, işte evsiz insanların ev sahibi olması. Yani bunu böyle düşündüğünüz zaman çok büyük bir israf ve insanların hayatı kararıyor. Kimisinin de o günlük için hayatı kurtuluyor. Ama haram parayla. Ve Allah'ın tek affetmediği günah kul hakkıdır. Kul hakkı. Kul hakkı, Allah affetmiyor kul hakkını. Dolayısıyla e, öbür tarafta mesela hakkını çaldığınız kişinin onun yerine yanıyorsunuz. Onun günahını siz e, siz yükleniyorsunuz. Onun yerine siz yanıyorsunuz. Yani kul hakkının e, öbür taraftaki hükmü bu. Yani birinin bir şeyini çaldığın zaman haram paradır. Çalmaya girer kumar. Aynıya geliyor. Hırsızlık, kumar aynı. Bunlar eş değerdir. Ee, onun çoluk çocuğunun rızkını aldığın zaman onun günahlarının yerine ne yapıyorsun? Sen yanıyorsun. Yani bunlar kazanan kaybeden aynı zaten. Bir şey değişmiyor. Dolayısıyla kumarda kaybetmek de haram, kazanmak da haram. Ve mantık olarak bakarsan yani e, gidiyor binlerce kişi orada. Herkes üç beş para veriyor oraya. Kaybediyor. Kaybettiği zaman bin kişinin hakkını bir kişi alıyor. Ve çok kısa sürede parayı buluyor, zengin oluyor falan. Ama neyle? Binlerce insanın e, çoluk çocuğunun rızkıyla, hakkıyla e, zengin oluyor. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Haksız kazanç denilen olay olmuş oluyor. O yüzden e, kumardan uzak durun, hiç merak etmeyin. Yani yok işte ben çayına kahvede elli bir oynuyoruz, okey oynuyoruz, yok bilmem. Çay da haram. O içtiğin çay haram. Çayına mayına oynanmaz. Kumarın her türlüsü haramdır.
Her türlü en güzeli öğrenmemek. Ben hiçbirini bilmiyorum mesela. Hiçbir şeyine yani öğrenmediğiniz zaman hiçbir şeyini oynama gibi bir durumunuz yok. Bir şeyini oynama gibi bir durumunuz yok çünkü bilmiyorsunuz. Bir ara işte bizim teyzeoğlu bana tavla öğretmeye çalıştı. Anlamadım. Çünkü genlerin kabul etmiyor onu. Oysa bizim o kadar zekamız var yani. Birçok şeyi bilen Jet Ali şimdi bir okeymiş, tavlaymış falan öğrenemeyecek mi? Elbette ki öğrenebilir ama merak etmediğim için, bünyem kabul etmediği için öğrenemedim, anlamadım da. Çünkü bünye kabul etmediği zaman bir şeyi öğrenemezsiniz. İstediğiniz kadar zeki olun. O yüzden yani varsın tavla oynamayın yani. İşte bilmem ne. Ha bazı satranç falan işte zekayı geliştirmeye sebep olur falan filan. Yani sen zekanın gelişmesini istiyorsan işte omega üç takviyesi al, keten tohumu yağı iç. İşte veya işte e, gir bilgisayara, Google'da bir şeyler araştır, bir şeyler geliştirmeye e, çalış, bir şey proje üretmeye çalış. Zekan gelişir. Yani çalışan beyin gelişir. Gelişmesi için illa satranç oynayacaksın diye bir kural yok. Ha gerçi satranç bir çeşit zeka oyunudur. Kumar denmeyebilir ama e, kumar özellikle işte bu makinelerle falan oynanan işte e, kartlarla oynanan, çeşitli taşlarla oynanan falan o direkt kumar yani. Ama satranç bir derece ama gerek yok. Onu da öğrenmeyin. Hiçbir şeyi öğrenmeyin yani. Bu kumara yakın olan herhangi bir şey, hiçbir şey öğrenmeyin. En güzeli öğrenmemek yani. Ya kötü şeyleri bilme. Ha bil yapma. Bil yapma derler. Lafı öyle bir laf vardır. Tamam sen biliyorsundur. Yapmaman gerekiyordur. Ne yapabilirsin? Ee, sadece olayın adını bilesin, kendini bilesin ama içeriğini bilmezsin. O kadar bilmek yeter yani bir kişiye. Anladınız mı olay? Olay bu. O yüzden kumardan uzak durun. Kumara merak etmeyin. Ben şahsen işte bizim İsviçre'de Abuzittin abi var tanıdığım. Yani adam bir türlü bırakamadı. Kasinoya gidiyor. Yani sen üç bin üç yüz frank e, şey alıyorsun. Türkiye şartlarında gayet güzel bir emekli maaşı o. Ne yapıyorsun? Kasinolarda yiyorsun parayı. Yani kasinolarda yiyorsun ve o kadar nasihat ettim falan filan. E, dinlemedi beni yani. Tam anlamıyla dinlemedi. Ne dedi ki işte azaltacağım. Ya ilk önce azalt sonra bitir bir kötü alışkanlığı. Gerek yok böyle şeylere. E, ne diyelim? Kasino, kumarhaneler falan bu tarz şeyler e, insanın hayatını bitirir. Bugün kazansan da yarın er geç kaybedersin. Yani savaşın kazananı silah şirketleridir. Kumarın kazananı da kumarhanelerdir. Dolayısıyla bu ikisinin haricinde savaşta ve kumarda kazanan yoktur. Herkes kaybeder. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Şimdi son olarak çok kısa bir şekilde şunu söyleyeyim. Ee, kanalıma abone olun. Diğer videolara da bakın. Ee, çok yüksek reyting bu videoda olursa da onu da kullanalım. Olay bu.